Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şişle yapılışı kolay, çeyizlik, yelek ve hırkalar için güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için orta kalınlıkta bir ip kullanıyorum. İpime uygun da üç numara şiş kullanıyorum. Modelime öncelikle ilmeklerimi çıkartarak başlamak istiyorum. Bunu da göstermemdeki sebep, modelimiz lastik istemeyen bir model ve ben farklı bir ilmek atma tekniği uyguladım buraya. Tek olarak değil, ilk ipimi böyle çift olarak katlayıp ilmeklerimizi şişimizi çıkartmaya başlayacağız. Şimdi öncelikle ipimizin ucundan şöyle tutuyorum ve bunu istediğiniz uzunluğa gelene kadar, yani ilmek sayısına göre şöyle ayarlıyoruz. Buraya kadar getirdim. Sonra bir iki santim aşağıdan, ipimizin ucu burada, bir tane halka yapıyorum. Ve bu halkanın içine çift şişimi şu şekilde geçirdim. Bunu buradan sıkıştırıyorum. Tek kat ipim ön tarafta, diğer çift ipim de benden tarafta olacak şekilde şöyle ayarladım. Yani baş parmağıma çift katlı ipim, işaret parmağıma tek kat olan ipim gelecek. Öncelikle iki tane ilmeğim var burada. Normal bir şekilde ilmeğimi çıkartıyorum öncelikle. Daha sonra baş parmağımı bu çift kat olan ipin altından çıkartıyorum ve şu içinde bulunan öncelikle çift olan ipin, sonra da işaret parmağımdaki tek olan ipi alıp yeniden bir ilmek daha çıkartıyorum. Bakın böyle kabarık bir görüntü oluyor. Sonra tekrar yine normal şekilde ilmeğimi çıkartıyorum. İlmeği çıkarttım. Yine alttan baş parmağımı ipin altından geçiriyorum. İçinden bir kez daha ilmeğimi çıkarttım. Bir normal ilmek çıkartıyoruz. Diğerini baş parmağımızın altından geçirerek içindeki çift katlı ip ve tek katlı ipi alarak ilmeğimizi alıyoruz. Burayı bir daha göstereyim. Baş parmağımı altından çıkarttım. Bu şekilde tekrar ilmeğimi çıkartmış oldum. Evet, bu şekilde devam edecek. Şimdi ilmeklerimizi ayarlayıp gelelim.
Şimdi ilmeklerimi ayarladım. E, modelimizin ilmek sayısını da hemen söyleyeyim. Her model için on altı ilmek çıkartıyoruz. Yani on altı, on altı, on altı şeklinde devam ediyor. Modeli tamamlamak için artı bir ilmek ilave ediyoruz mutlaka. Ve istediğiniz sayıda da kenar ilmeği ekliyorsunuz. Ben de birer tane kenar ilmeği ekledim. Şu anda toplamda şişimde otuz beş tane ilmeğim var. İki model üzerinden anlatımı yapıyorum. Şimdi çift olan şişimin tekini hemen şöyle çıkarttım. Burası zaten arka yüzü olacak. İlmekleri attıktan sonra ben bir sıra ters olarak öreceğim arka yüzden. Kenar ilmeğimi aldım ve bütün ilmeklerimi ön yüze gelene kadar ters olarak örüyorum. Lastiği olan bölümümüz daha belirgin, daha düzgün durması için ilmekten sonra bir sırada ters olarak örüp sonrasında modelimizi kurmaya başlıyoruz. Evet, tamamlayalım sıramızı. Şimdi arka yüzden bir sıra ters ördük, geldik ve örgümün ön yüzündeyim. Bakın şöyle güzel bir ilmek oluştu. Şimdi modelimizin ilk sırasıyla başlıyorum artık. Kenar ilmeğimi burada örmeden aldım. Bir ilmek düz, bir defa artırma yapıyorum. Tekrar bir ilmek daha düz ördüm. Kenar ilmeği bir düz, bir artır, bir düz. Arkasından iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters. Şimdi üç ilmeğimi kesmem gerekiyor. Bunun için öncelikle bir ve ikinin yerlerini değiştiriyorum. İkinci ilmeği başa, baştaki ilmeği ikinci sıraya aldım ve arkasındaki üçüncü ilmekle birlikte üçünü toplayıp kestim. Devamında iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz ördüm. Şimdi burada e, ilk modelimizi tamamlamış olduk. Bir düzden sonra bir tane artırma yapıyorum. Bir ilmek düz, tekrar artırma yaptım. Burası da ara bölmemiz oluyor. Aradaki modelimiz. Tekrar bir ilmek düz, ikinci modele geçiyorum. İki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters ve şimdi yine üç ilmeği kesmem gerekiyor. Bunun için bir ve ikinci ilmeğin yerlerini değiştiriyorum.
Arkasındaki üçüncü ilmeği de alıp birlikte düz ördüm ve kestim. Tekrar iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz, bir defa artırma yapıyorum. Tekrar bir ilmek düz ve kenar ilmeği. Modelin ilk sırasını ön yüzden tamamlamış oldum. Arka yüzde ilmeklerimizi nasıl görüyorsak o şekilde örüyoruz. Şimdi ben birkaç tane örmek istiyorum. Devamında zaten ters ters, düzü de düz örüyoruz. Ters olan ilmeğim ters, artırmalarımız mutlaka ters örüyoruz. Tekrar ters ilmeğim var. iki ilmek düz, tekrar ters, iki ilmek düz, bir ilmek ters, iki ilmek düz, bir ilmek ters, iki ilmek düz. Dediğim gibi sıra sonuna kadar düzü düz, tersi de ters olarak örüp gelelim. Örgümün ön yüzünde üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi aldım. Kenardaki ilmeklerim çoğalacak, düzlerim. bir, iki ilmek düz ördüm. Bir alt sırada artırmış olduğum ilmeği de bu sırada düz ördüm. iki tane düzüm oldu. Artırmamı yapıyorum. Bir ilmek düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz. Şimdi burada ortada kestiğim ilmeğim var. Yanlarda da ikişer tane ters ilmeğim var. Öncelikle bir tanesini ters olarak örüyorum. Kalan ikinci ilmeği kesmek için kullanmam gerekiyor. Bir ve ikinci ilmeğin yönlerini değiştiriyorum. Hem yönlerini hem yerlerini değiştirdim. Arkasındaki üçüncü ilmekle birlikte kestim. Kalan tek olan ters ilmeği örüyorum. Bir ilmek düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz. Artırmamı yapıyorum. Burası arada bulunan modelimiz. bir, iki, üç ilmek düz. Tekrar artırmamı yapıyorum. Bir ilmek düz ördüm. iki ilmek ters. Burası da ikinci modelimiz. Bir ilmek düz, iki ilmek ters. Pardon, iki ters değil, bir tanesini bırakmam gerekiyordu. İlk tersten bir tanesini ördüm. Diğer kalan ters ilmekle kestiğim ilmeğin yönlerini çeviriyorum.
Yerlerini değiştirip arkasındaki üçüncü ilmekle birlikte kestim. Tekrar bir ilmek ters, bir düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz, artırmamı yapıyorum. iki ilmek düz ve kenar ilmeği. Üçüncü sıramı da ön yüzden tamamlamış oldum. Modelin arka yüzünde anlatmama gerek yok. Sadece örgümüz ön yüzden kuruluyor. Düzleri düz, tersleri de ters olarak örüp sıramızı tamamlayalım. Modelimin ön yüzünde ve beşinci sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra düz ilmeklerimi örüyorum. Burada düz ilmeklerim arttı. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Bir defa artırma yapıyorum. Bir ilmek düz. iki ilmek ters, bir ilmek düz. Şimdi tekrar kesme yapmam gerekiyor. Kalan tek olan ters ilmeğim ve ortada kestiğim düz ilmeğim. Bunların öncelikle yerlerini değiştiriyorum. Ve üçüncü ilmekle birlikte üçünü toplayıp düz ördüm ve kestim. Bir ilmek düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz. Burası ortadaki bölümümüz. Tekrar artırmamı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. Artırma yapıyorum. İkinci modele geçiyorum. Bir düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz. Kesme yerine geldiğim zaman bir ve ikinci ilmeklerin yerlerini değiştiriyorum. Ve üç ilmeği birlikte düz örüp kestim. Arkasından bir düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz, artırma yapıyorum. üç ilmek düz ve kenar ilmeği. Ön yüzden de sıramı tamamladım. Örgümün arka yüzünden ilmekleri nasıl görüyorsak o şekilde örüp gelelim. Modelin ön yüzünde yedinci sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra düz ilmeklerimle başlıyorum. bir, iki, üç, dört ilmek düz. Bir defa artırma yapıyorum. Bir ilmek düz, iki ilmek ters. Şimdi burada da düz ilmeklerim var. Kestiğim ilmeğin hemen sağında ve solunda. Şimdi bunları kesmem gerekiyor. Öncelikle ortadaki ilmeğim ve kenardaki düz ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Arkasındaki üçüncü düz ilmeği de alıp birlikte kestim.
Arkadan iki ilmek ters, bir ilmek düz ördüm. Birinci modelimi burada tamamladım. Ara modele geldiğim zaman bir tane artırma yapıyorum ve düz ilmeklerimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ilmek düz ördüm. Artırmamı yapıyorum. İkinci modelime geçiyorum. Bir düz, iki ilmek ters. Şimdi düz ilmeklerimle ortadaki kestiğim ilmeği kesmem gerekiyor. Bunun için bir ve ikinci ilmeklerin yerlerini değiştirdim. Üçüncü ilmeği de alarak düz ördüm ve kestim. iki ilmek ters, bir ilmek düz. İkinci modelimi de tamamladım. Kenardaki modelim için bir artırma yapıyorum. Düz ilmeklerimi örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım. Modelin arka yüzünde ilmeklerimizi sekizinci sırada nasıl görüyorsak o şekilde örüp gelelim. Modelimin tekrar ön yüzünde ve dokuzuncu sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra düz ilmeklerimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. Artırmamı yapıyorum. Bir ilmek düz. Şimdi iki tane ters ilmeğim var. Bunun bir tanesini ters olarak örüyorum. Kalan tersi kestiğim ilmekle birlikte yerlerini değiştirerek kesmem gerekiyor. Arkasındaki üçüncü ilmeği de aldım. Düz örüp kestim. Bir ilmek ters, bir ilmek düz. İlk modelimi bitirdim. Bir tane artırma yapıyorum. Düz ilmeklerimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz düz ilmek ördüm. Artırma yapıyorum. İkinci modelim için bir düz, bir ters ördüm. Kalan ters ilmeği bıraktım ve yine bunların yerlerini, yönlerini çevirip üçünü birlikte kesiyorum. Tekrar bir ters, bir düz. İkinci modeli de tamamladıktan sonra artırmamı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş düz ve kenar ilmeği. Ön yüzden de sıramızı tamamladık. Modelin arka yüzünden ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp gelelim. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim.
Kenar ilmeğinden sonra düz ilmeklerimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz ördüm. Bir defa artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Şimdi burada kestiğim ilmeğim ortada ki sağında solunda ters ilmeklerim var. Bunları kesmem gerekiyor. Yerlerini değiştirdim. Arkasındaki üçüncü ilmekle birlikte düz olarak örüp kestim. Tekrar bir ilmek düz. Bir defa artırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane düz ördüm. Bir tane artırma yapıyorum. İkinci modele geçiyorum. Bir düz. Şimdi burada da tekrar ortadaki ilmeklerimi kesmem gerekiyor. Yerlerini değiştiriyorum. Üçüncü ilmekle birlikte toplayıp düz örüp kestim. Kalan tek düz ilmeğimi ördüm. Artırmamı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı düz ve kenar ilmeği. Bu sıramı da tamamlamış oldum. Modelin arka yüzünde ilmeklerimizi nasıl görüyorsak o şekilde örüp gelelim. Örgümüzün ön yüzündeyiz ve örmeye devam ediyoruz. Ön yüzden son sırası burası. Şimdi düz ilmeklerimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek düz ördüm. Artırmamı yapıyorum. Son üç tane düz ilmeğim kaldı. Bunları da kestikten sonra kesilecek ilmeğimiz kalmadı. Yani modelin sonuna geldiğimizi bu şekilde anlayabilirsiniz. üç tane düz ilmeğimiz kalacak. Şimdi üçünü birlikte düz olarak ördüm ve kestim. Artırmamı yapıyorum. Aradaki düz ilmeklerimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ilmek düz ördüm. Artırmamı yapıyorum. Şimdi ikinci modelimin de son kesme işlemini yapıyorum.
bir ve ikinin yerlerini değiştirdim. Üçüncü ilmekle kesiyorum. Artırmamı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi düz ve kenar ilmeği. Evet, ilk modelimizi burada bitirmiş oluyoruz. Son sırayı da gittikten sonra birinci modelimiz tamamlanmış olacak. Şimdi arka yüzden de ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp gelelim. Modelin arka yüzünden de ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp geldik ve birinci modelimizi tamamlamış olduk. Model zaten kendini tekrar ediyor. İkinci modelimizin de birinci sırasını birlikte örelim. Devamında bir alt sıraya bakarak tekrarlayabilirsiniz. İkinci modelin birinci sırası için kenar ilmeğimi alıyorum. Bir ilmek düz, bir artırma yapıyorum, bir ilmek düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters. Şimdi buraya geldiğimiz zaman ilmeklerimizi doğru ördüğümüzü anlayabiliyoruz. Tam ortadaki ilmeğimizi yine keserek devam ediyoruz. Baştaki ilk ve ikinci ilmeğin yerlerini değiştirdim. Arkasındaki üçüncü ilmekle birlikte kestim. Devamında iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz ördüm. Şimdi birinci modeli bitirdikten sonra artırmamı yapıyorum. Bir ilmek düz, artırdım. İkinci modele geçiyorum. Bir düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters. Ve yine kesme olan bölüme geldim. Bir ve ikincinin yerlerini değiştiriyorum. Üçüncü ilmekle birlikte kesiyorum. iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz, bir artırdım, bir ilmek düz ve kenar ilmeği. İkinci modelimizde kurmuş olduk. Arka yüzden zaten ilmeklerimizi nasıl görüyorsak o şekilde örmeye devam ediyoruz.
Modelimizin anlatımını yaptım. Umarım anlaşılır olmuştur. Ee, bunu da dört model üzerinden Alize Angora tarzı tiftikli bir iple örerek hazırladım. Bunun için de iki buçuk numara şiş kullandım. Siz de ipinizin kalınlığına göre şiş numaranızı belirleyerek örebilirsiniz. Her iki kalınlıktaki iple de modelin nasıl göründüğünü göstermek istedim sizlere. Bu modelle güzel yelek, hırka örebilirsiniz. Etol şal yapabilirsiniz. Şöyle arka yüzünde hemen göstereyim. Arka yüzden de görüntüsü bu şekilde. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.